Evet sevgili izleyiciler, sevgili yarışseverler, bugünün en önemli bin dokuz yüz doksan dört İstanbul sezonunun ise en önemli yarışlarından biri olan bin dokuz yüz doksan dört Türkiye Büyük Millet Meclisi Kupası koşusuna katılacak olan, ayrıca devlet aralarında yetiştirilmiş dört ve daha yukarı yaşlı A grubu Arap atları piste çıkıyorlar. Bir numarayla Boğaç, Jokey Gökhan Gül'le, iki numarayla Bükentay, Jokey Ertuğrul Cankılıç'la, üç numarayla Dinçer Bey, Jokey Tınay Adışen'le, dört numarayla Kancansan, Jokey Halis Karataş'la, beş numarayla Kır Selçuk, Apranti Selim Kaya'yla, altı numarayla Koşanyel, Jokey Arslan Birdal'la, yedi numarayla Sahip, Jokey Saadettin Boyraz'la, sekiz numarayla Sarar, Jokey Ekrem Kurt'la, dokuz numarayla Timurhan, Jokey Akın Özdeniz'le, on numarayla Yunus Emre, Jokey Süleyman Aktı'yla, on bir numarayla iki Begüm, Jokey Mümin Çılgın'la, on iki numarayla Demeter, Jokey Aykut Arıcı'yla, on üç numarayla Aten, Jokey Mehmet Bayram'la, on dört numarayla iki Babacan, Jokey Kadir Altunöz'le, on beş numarayla Çıkmaz, Jokey Cemal Kurt'la, on altı numarayla Hacı Bey, Jokey Kazım Yıldız'la, on yedi numarayla Hürbatur, Jokey Dede Mutlu'yla, on sekiz numarayla Kartal Bey, Jokey Engin Yalçın'la, on dokuz numarayla Yıldızoğlu, Jokey Ahmet Atçı'yla ve yirmi numarayla iki Bihter, Jokey Ali Rıza Yıldız'la bin dokuz yüz doksan dört Türkiye Büyük Millet Meclisi Kupası koşusuna katılıyorlar. Evet, Yıldızoğlu da starttaki yerini alıyor. Son at olarak Demeter de starttaki yerini alıyor. Atlar start hakemi emrine girdiler. Start verildi ve Türkiye Büyük Millet Meclisi Kupası koşusu başladı. İç kulvarda Bihter şimdi Aspaklı koşunun lideri. En dış kulvardan Boğaç atak yaparak grubun liderliğini alıyor. bin dört yüz startına doğru geliniyor. Hemen yanından şimdi Bükentay'ın gayretlerini görüyorum. Bükentay geliyor. Grubun liderliğini alıyor. Bir boy kadar fark yapıyor. Sağrısında bir numaralı Boğaç. Boğaç'ın bir buçuk boy kadar gerisinde Koşan Yel. Bunun yarım boy kadar dışında Kancansan'ı görüyorum. Hemen yanında da Sahip var. İç kulvardan yarım boyluk liderliğini iki numaralı Bükentay koruyor. Yarım boy kadar dışında bir numaralı Boğaç var. Son bin startı geçiliyor. Bunların bir buçuk boy kadar gerilerinde Koşan Yel. Hemen dışında şimdi Kancansan var. Kancansan'ın da sağrısına Timurhan geliyor. Son sekiz yüz geçiliyor. İç kulvarda Bükentay, Aspak'ta olsa da koşunun lideri dış kulvardan şimdi Boğaç da veriyor. Bunların iki boy kadar gerilerinde Kancansan'ı görüyorum. Dışında Timurhan var. Son viraja doğru geliniyor. İç kulvarda Bükentay, dışında Boğaç mücadelesi sürüyor. Son viraj dönülmek üzere. İç kulvarda Bükentay orta kulvarda Boğaç mücadelesiyle son viraj dönülüyor ve son dört yüze doğru geliniyor. Boğaç hakim olmaya çalışıyor iç kulvardan şimdi. Bükentay da veriyor gerilerden Kancansan'ın gayretlerini görüyorum. Son dört yüz geçiliyor. Kancansan geliyor. Boğaç'tan koşunun liderliğini alıyor. En dış kulvardan sahibin de gayretlerini görüyorum. Son iki yüze doğru geliniyor. Orta kulvardan Kancansan koşunun lideri. En dış kulvardan Bihter'in gayretlerini görüyorum. Gerilerden Begüm de atak yapıyor. En iç kulvardan Aten'in de gayretleri var. Şimdi Bihter atak yapıyor. İç kulvarda Kancansan'la baş başa oluyor. Gerilerden Begüm'ün en iç kulvarda Aten'in, en dış kulvarda Yıldızoğlu'nun gayretleri var. Yarışın son metreleri iç kulvarda Kancansan. Dışında Bihter. Yarışın son metreleri. Ve sevgili izleyiciler, Türkiye Büyük Millet Meclisi Kupası koşusunda birincilik foto finish sonucu belli olacak. Bihter ve Kancansan arasındaki birinciliği foto finish tayin edecek. Varış hakemlerinin vereceği kararına göre belli olacak sevgili izleyiciler.